Siyah üzüm suyunun cilde faydaları nelerdir? Ülkemizde kolayca üretilen siyah üzüm pek çok soruna faydalı ve bu faydaları uzmanlar tarafından kanıtlanmış bir besindir. Üzüm mevsimi geldiğinde taze taze tüketilebileceği gibi mevsimi dışında da kurusu tüketilebilir. Gelin faydalarına bakalım. Üzüm içerdiği vitaminler sayesinde yaşlanma karşıtı bir etki gösterir. Üzüm düzenli tüketildiğinde cilt kırışıklıklarını önleyici ve yavaşlatıcı etkisi vardır. Cildinizin gençleşmesine faydası vardır. Üzüm suyu yüze tonik olarak kullanılabilir. Bu özelliği sayesinde makyaj temizleme ürünü gibi de kullanılabilir. Cildinizdeki gözenekleri açar. Üzüm hamilelik döneminde beliren lekelerle beraber güneş lekelerini de engeller. Siyah noktalar için siyah üzüm maskesi. Bir avuç siyah üzüm çekirdeği, bir tatlı kaşığı karbonat, birkaç damla limon suyu ve yarım tatlı kaşığı bal gerekli malzemelerimiz. Siyah üzümleri çekirdekleriyle beraber bir havanda ezelim. Ardından teker teker diğer malzemeleri ilave ederek karıştırıyoruz. Oluşan maske kıvamındaki ürünü cildimize masaj yaparak uyguluyoruz. Bu maskeyi cildinize sert ve baskı yapacak şekilde uygulamamaya özen gösterin. Yoksa cildiniz tahriş olabilir. Maske cildinizde yarım saate kadar bekledikten sonra ılık su ile cildinizi yıkayın. Maskenin cildinize uygulanmasının ardından cildinize bir nemlendirici uygulayarak beslemeyi ihmal etmeyin. Maskeyi cildinize haftada bir kez yapmanız yeterli olacaktır. Kış mevsiminde maskeyi yaparken taze üzüm yerine haşlanmış kuru üzüm kullanabilirsiniz. Haşlanmış kuru üzüm tazesiyle aynı etkiyi gösterecektir. Kuru üzüm sivilceye iyi gelir mi? Kuru üzüm de tazesi kadar cilt bakımında faydalı bir besindir ve sıklıkla tercih edilen doğal ürünlerdendir. Kış mevsiminin yıpratıcı etkilerinden kurtularak soğuk havanın etkilerine karşı cildinizin sağlığına kavuşmasında etki eder. Soğuk havalarda cildinizi korumak için uygulayabileceğiniz bir başka bir üzüm ile cilt bakım maskesi tarifi ile sizlerleyiz. yedi veya sekiz adet siyah ve çekirdekli üzüm, bir yumurta akı, maden suyu. Listedeki tüm malzemeleri homojen bir karışım haline gelene kadar karıştırın. Ardından elde ettiğiniz karışımı sivilceli bölgeye masaj yaparak bir fırça yardımıyla iyice yedirelim. Maske cildimize beş altı dakika kaldıktan sonra artık yüzümüzü yıkayabiliriz. Bu maske sayesinde sivilce ve siyah noktalarınızdan rahatlıkla kurtulabilirsiniz.
Yıpranmış ciltler için üzüm maskesi. Gerekli olan malzemeler yaklaşık dokuz adet siyah çekirdekli üzüm, mevsimi dışında çekirdekli kuru, kuru üzüm de kullanabilirsiniz. Bir miktar ıhlamur, bir miktar bal ve muz. Hazırlanışı. Öncelikle ıhlamuru kaynatıyoruz. Kaynatırken ıhlamurun rengi koyulaşmasın. Ihlamur demlendikten sonra ılımaya bırakın. Süzdüğünüz ıhlamur çayının içine muz, bal ve ezilmiş kuru üzümü de ekleyerek krem kıvamına gelene kadar karıştırmaya ve ezmeye devam edelim. Elde ettiğimiz bu maskeyi yıkadığımız cildimize sürelim ve on beş dakika kadar bekletelim. Cildimizi koruyan ve iyice nüfuz eden maskeyi belirttiğimiz sürenin ardından ılık su ile güzelce durulayarak yıkayalım. Yüzümüzü yıkadıktan sonra cildimizin bakımını gül suyu ile destekleyerek tamamlayalım.